HZ. İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne barış ve sevgi getireceği, cinayet, zulüm ve savaşları sona erdireceğine dair hadisler. Vallahi Meryem oğlu İsa adil bir hakim olarak muhakkak inecektir ve bütün düşmanlıklar, boğuşmalar, hasetleşmeler muhakkak zail olup gidecektir. Ölüm, Kıyamet, Ahiret, sayfa 498. İsa bin Meryem aleyhisselam benim ümmetim içinde adaletli bir hakim ve adil bir imam olacak. Zımmilerden cizyeyi kaldıracak. Kap su ile dolduğu gibi yeryüzü barışla dolacaktır. Din birliği de olacak. Artık Allah'tan başkasına tapılmayacaktır. Sünen-i İbn Mace 10 334. İsa aleyhisselam ümmetim içinde adil bir hakem, tam adaletli bir imam, hükümdar olarak bulunur. Bütün düşmanlıklar, buğuzlaşmalar zail olur kalkar. Yeryüzü gümüş tabak gibi olur ve Hazreti Adem zamanındaki gibi bol bitkilerini bitirir. Ölüm, Kıyamet, Ahiret, sayfa 496. Kap su ile dolduğu gibi yeryüzü barışla dolacaktır. Hiçbir kimse arasında bir düşmanlık kalmayacaktır ve bütün düşmanlıklar, boğuşmalar, hasetleşmeler muhakkak kaybolup gidecektir. Sahih Müslim 1-136. Sonra 40 sene ömür sürecek. Onun zamanında kimse ölmeyecek. Kişi koyun ve hayvanlarına haydi gidin otlayın diyecek. Onlar gidecekler. Ekinin ortasından geçtikleri halde bir başak bile ağızlarına almayacaklar. Yılan ve akrepler kimseye eza etmeyecekler. Yırtıcı hayvanlar kapılarının önünde duracak da kimseye zararları dokunmayacak. İmam Suyuti, Kıyamet Alametleri, Ölüm ve Diriliş, sayfa 1699, sayfa 184. İnsanlar arasındaki düşmanlıklar ve kin kalkacak. Akrep ve yılanın zehirleri olmayacak. Hatta bir çocuk eliyle yılanla oynayacak da yılan onu sokmayacak. Kız çocuğu aslanı kaçırmaya zorlayacak da arslan ona ilişmeyecek. Kurt koyunlar arasında sanki bir çoban köpeğiymiş gibi bekleyip duracak. Kabın su ile dolduğu gibi yeryüzü din birliğiyle dolacak. Allah'tan başka kimseye tapılmayacak. Harp, kavga namına hiçbir şey kalmayacak. Yeryüzü gümüş sofrası gibi olacak. Bitkisini Adem'in zamanındaki gibi bitirecek. Bir salkım üzümle bir nefer doyacak. Bir grup insan tek narla doyacak. Bir öküzün fiyatı şu kadar olacak. Birkaç dirhemle bir at satın alınacak. Denildi ki, ey Allah'ın Resulü, neden at o kadar ucuz olacak? Harp olmayacağı için ona pek lüzum kalmayacak. Neden öküz o kadar pahalı olacak? Yeryüzünün tamamı ekileceği için o çok gerekli olacak. İbn Mace, Rudani 5. cilt, sayfa 370, 371, 372.
İsa aleyhisselam ümmetim içinde adil bir hakem, tam adaletli bir imam, hükümdar olarak bulunur. Bütün düşmanlıklar, buğuzlaşmalar zail olup kalkar. Her zehirli hayvanın zehiri çekilip alınır. Hatta çocuk elini yılanın ağzına sokar da yılan çocuğa zarar vermez. Kız çocuğu aslanı severek sıkar da aslanın çocuğa zararı dokunmaz. Kurt koyun sürüsünün arasında sanki onları koruyan köpekleri gibi olur. Yeryüzü kap su ile dolduğu gibi sulh ve barış ile doldurulur. O zaman da tek bir kelime yani tevhid kelimesi olur ve yalnız Allah'a ibadet edilir. Harp erbabı ağırlıklarını yani silah ve saireyi bırakır. Ölüm, kıyamet, ahiret. Sayfa 496-497. Hz. İsa aleyhisselam sonra 40 sene ömür sürecek. Onun zamanında kimse ölmeyecek. Kişi koyun ve hayvanlarına haydi gidin otlayın diyecek. Onlar gidecekler. Ekinin ortasından geçtikleri halde bir başak bile ağızlarına almayacaklar. Yılan ve akrepler kimseye eza etmeyecekler. Yırtıcı hayvanlar kapılarının önünde duracak da kimseye zararları dokunmayacak. Kişi bir ölçek buğdayı alıp öküzsüz ve sapansız ekecek. Karşılığında 700 ölçek buğday alacak. İmam Suyuti, Kıyamet Alametleri, Ölüm ve Diriliş, sayfa 184. 7 sene boyunca kimse kimseye düşmanlık etmeyecektir. Onun Hz. İsa zamanında toprak derinliklerindeki hazinelerini ortaya çıkarır. İnsanlar mal ve mülke rağbet etmezler. Haset ve kin kalkar. Allah her zehirli varlığın zehirini yok eder. Böylece çocuklar yılan ve akreplerle oynar. Zarar görmezler. Kurt koyuna zarar vermez. İnsanlar birbirlerini öldürmezler. Yeryüzüne barış hakim olur. Toprak ilk dönemlerdeki gibi bol mahsulat verir. Müsned 2, 409-437, Levami 2, 95. İnsanlar arasında sebepleri ortadan kalktığı için kin ve husumete yer vermeyecek. Kıyamet Alametleri sayfa 242-243. Meryem oğlu İsa behemehal inecektir. Düşmanlık, küsüşme ve kıskançlık ortadan kalkacaktır. Ebu Hureyre radıyallahu anh. Rudani 5. cilt sayfa 379.